Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün domates buzlukta nasıl saklanır onu anlatacağım. Domatesleri yıkayıp dilimledikten sonra robottan çekelim. Porsiyonluk yapacağımız için silikon kek kalıplarına veya karton bardaklara ihtiyacımız var. Bu şekilde çekilmiş domatesleri kek kalıbına dökelim. Bardaklara da boşalttıktan sonra buzlukta bekletelim. Domateslerimiz dondu. Bu şekilde istediğimiz zaman tek tek kullanabiliriz. Çözülmesini beklemeden rahatlıkla pratik bir şekilde kullanabilirsiniz. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.